Şimdi bir hareket daha var Meryem abla. O birazcık zor bir hareket. Onu çok yapmanı tavsiye etmem. Yani yap diye demiyorum, yap diye demiyorum ama yani hamileyken bu hareketler bile yapılıyor. Yani bil diye göstereceğim sana. Yani daha önce denemediysen bence o hareketi hiç yapma Meryem abla. Çünkü sadece senin değil, etrafındaki herkesin sağlığı için tehlike yaratabilir. Şimdi sana o hareketi, zor olan hareketi göstereceğim Meryem abla ama onun için kaydı kesip farklı bir açıdan çekmem lazım. O yüzden yeni kayıtta görüşürüz. Evet, şimdi zor hareketimize geçelim. <laughs> Kaydı başlattım. Meryem abla selam, yine ben. Evet, şimdi o bahsettiğim zor hareketimi yapacağım Meryem abla. Ama aman diyeyim, sen yine de deneme, hem senin sağlığın için hem de etrafındaki herkesin sağlığı için çok daha iyi olur. Evet, hareketime başlıyorum. Evet, zor hareketimiz de böyleydi Meryem ablacığım. Ama sen yine de deneme de bu hareketi. Tamamdır. Bu, bugünkü hareketlerimiz bu kadardı Meryem ablacığım. Artık bir sonraki egzersiz programımızda görüşmek üzere. Bay bay. Şimdi zor hareketimize geçmeden önce kaydı keseceğim Meryem abla. Zor hareketimizi başka bir açıdan, başka bir kayıtla göstereceğim sana. Öptüm seni, görüşürüz.
Allah Allah. Neymiş bu zor hareket bakalım. Yollasın da.
Başlattım. Meryem abla selam, yine ben. Evet, şimdi o bahsettiğim zor hareketimi yapacağım Meryem abla. Ama aman diyeyim, sen yine de deneme, hem senin sağlığın için hem de etrafındaki herkesin sağlığı için çok daha iyi olur. Evet, hareketime başlıyorum.
Allah Allah. <laughs> Ayol bunun nesi zor ya? Kolay bu. Ben yapıveririm. Yapayım da yollayayım da görsün ha. İyi de telefonu ben nasıl koyacağım oraya? Böyle, böyle mi yapacağım? Böyle mi yapacağım? Aferin. Çok yoruldum. Son kez yapıyorum ha. Ay çok yoruldum. Çok yoruldum. Çektin mi insan?
He, yönetmen gibi çektim vallahi.
Maşallah maşallah. İyi iyi iyi. Vallahi aferin.
Allah! Tüh!
Ne oldu?
Ya Meryem abla. Yine yapacaksın aynılarını ya.
Nasıl ya? Niye?
Kaydı girmeyi unutmuşum ben.
Nasıl kayda girmeyi unutmuşum? Allah seni kahretmesin. Ben o kadar hareketi öyle yaptım, zorlandım. Geberdim, ömrüm çıktı, tükendi. Derttir adamı. Niye tekrardan yapıyorsun?
Şaka şaka merak etme. Hepsini kaydettim. Kandırdım az bir şey seni ya.
Sen benimle maytap mı geçiyorsun ha?
Yo estağfurullah ya.
İyi telefonu ver haydi.
Hmm.
Ah!
Ya dursana ya. Hem atlıyorsun hem tutmuyorsun. Allah'tan kafende hava yastığı gibi yuvarlak saç var da yumuşatmıştı.
İsaf sen benimle maytap mı geçiyorsun? Niye kafama atıyorsun ya? Bana bak. Kal ağaçta. Kal. İftara kadar kal. İnme oradan aşağıya. Hadi.
Olur mu öyle şey ya?
Olur. Bal gibi de olur. Kal orada. Utanmıyorsun değil mi? Sen hanım ağayla maytap geçirmeyeceğini bilmiyor musun ha? Hanım ağayla maytap geçirmeyeceğini öğrenene kadar kalacaksın orada.
Şaka değil mi? Şaka. Bak.
Hayır değil, şaka falan değil. Otur oturduğun yerde. Delirtme adamı. Tövbeler olsun ya.
Ya sevdiceğim dalgillen evinde, ben burada dal tepelerinde. Ayrı kaldık emmi ya.
Ayrı kalın. Ayrı kalın. Kıymetinizi bilirsiniz. Tövbeler olsun ya. Nasıldı bu? Kal orada. Hareket etme. Aç kollarını. Aç aç aç. Aç. Ayaklarını aç. Aç. Öyle kal. Hareket etme. Kal öyle.
Ya Meryem...
Sus! Nasıl mesaj atacaktım şimdi?
Zor falan yazmışsın ama en kolayı bu geldi Dudu. Bizi de karamürsel sepeti sanma yani. De haydi oynat da gör. Allah Allah. Aa, <laughs> ne yapıyor bu ya? Aa, aa bu, bu yatıyor mu ya? Ay yatarak çekmiş Meryem abla ya. Ay resmen yatarak <laughs> çekmiş hareketi.